Selamünaleyküm arkadaşlar. Samet Mert kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni yaptığım kümesi göstereceğiz inşallah. Ama ilk önce eski kümesten başlamak istedim. Bazı arkadaşlar sormuştu ya, hep çekiyorsun sen kendin ne besliyorsun falan diye sormuşlardı. Arkadaşlar eski kümesimizde daha önceki videolarımı seyreden arkadaşlarımız bilir. Genelde bende baska vardı. Bunlar Osman abimiz getirdi, kostüm kuşları bunlar arkadaşlar. Burada sırf kostüm kuşu besleyeceğiz damızlık olarak. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda şöyle bir ayaklandırayım ben bunları size. Burada birkaç tane baskamız kaldı. Bunlar da yavruları olan baskalarımız. Yani şu cikciklerin anne babası, bir de şu karşıdakilerin anne babası falan kaldı. Bunlar da bir de iki çift bakıcımız var burada. Şu köşede gördüğümüz bakıcılarımız baska posta kırığı arkadaşlar bunlar. Bunlar şöyle gördüğünüz gibi kostüm kuşları aşağı yukarı otuz otuz beş santim. Mardin, sıvama, miskiler, kara kanatlar hepsi hepsi mevcut. Burada sadece Mardin geniş olduğu için buraya Mardin kümesi olarak yapacağız. Yani sadece kostüm diye düşünmeyin arkadaşlar. Şöyle şunu bir yakalarsam size kaçma. Şöyle arkadaşlar, bu sadece kostüm değil. Yani oyun da var aslında. Öyle diyelim. Burada arkadaşlar kostümlerimiz var. İki çift baskamız var. Genelde ban-, bango ve baska besliyorum. Bu kümesimiz biraz geniş olduğu için iki metre iki buçuk metre, bir seksene iki buçuk metre mi neydi bu kümes? Dışarısı. Alttaki kümes diyelim. Üstteki kümesimiz daha farklı çünkü. Burada kostümlerimizi besleyeceğiz. Esas şimdi esas kümes yukarıda arkadaşlar. Bayağı emek verdik, uğraştık. İlk videoda da seyrettiniz, gördünüz. Nasıl oldu, nasıl bitti diye. Nasıl yaptık? Şimdi bölmelerini yaptık. Kuşlarımızı içeriye attık. Şimdi oraya çıkacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle ben ufak ufak dışarı çıkayım. Bu da şurada gördüğünüz bu balkon bizim normal balkonumuz. Izgaralarımızı araba yıkama makinesiyle yıkayıp çamaşır suyuyla dezenfekte ettikten sonra altlarına koyuyoruz. Bunlar yedek olanlar. Biraz yağışlı olduğu için çıkarttım. Bu da eski kümesimizdi. Buna uçum kümesi değil artık. Damızlık kümesi olarak kullanacağız. Yukarıki kümeste görüşmek üzere. Şimdilik bir ara verelim. Yukarı çıktık mı tekrar devam edeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, aşağıda başladık. Yukarıda devam edeceğiz dedik. Yukarıda kümesimizin iki mimari ustası burada. Yani şöyle gördüğünüz gibi şöyle geçeyim. Sebahattin abimle Osman abim yan yana beraberler. İkisine de sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ederiz. Bizlere çok yardımcı oldular. Her türlü yardımcı oldular arkadaşlar. Kümesi yaparken her parçasında emeğiniz vardır herhalde, değil mi Osman abi?
Aynen.
Her parçasında tek tek hep beraber hep yanımdaydılar sağ olsunlar. Şimdi böyle bahsettiğimiz gibi burası da bizim kışın oturma alanımız. Dışarı platformu yapana kadar burası kışın oturma alanımız arkadaşlar. Kümesi nasıl yaptık? Ona gelelim. Sebahattin abi kaç bölme yaptık?
Bölme derken
Kaç tane kümes yaptık abi içeri?
üç tane kümes yaptım.
Üç tane kümes yaptık arkadaşlar. Biz aslında şu gördüğünüz kapı kısmından koridor yapmayı düşünüyorduk. Fakat Sebahattin abi böyle macir işi. Kafayı çalıştırınca kümesler uzun oldu. bir altmışa yüz yirmi falan olacaktı kümeslerimiz. Oralarda kuşlar biraz daha rahat etsin diye kapılar birbirine dönerli açılırlı yaptık. Hepsi kümeslerin içinden geçiyoruz yani. Şöyle yerlere ızgaralarımızı serdik. Yuvalıklarımızı taktık. Kuşların hepsini ayırdık. Dişi erkek şu anda yerimiz var. Önceden ayıramıyorduk. Şu anda ayırdık. Şöyle ben içerileri de göstereyim ufaktan size. Şöyle arkadaşlar ilk kapımız buradan giriyoruz. Burası şu anda yavru kümesi olarak kullanıyoruz. Yavruları, yeni yeme düşmüş yavruları buraya attık. Yerde ızgaralar. Şöyle elli santime yirmi beş santim yaptık değil mi Osman abi?
Evet, evet.
elli santime elli elli beş geliyor aşağı yukarı derinlikleri. Yükseklikleri yirmi beş santim. İkişer bölmeden on tane bölme var ilk kümesimizde. Hepsinde onar tane var. İkinci kümesi erkek kümesi olarak değerlendirdik. Yani kuşlara ayırdık. Şu anda tüyde olduklarından dolayı kuşlara ayırdık. Şöyle. Bunlar da aynı gene arkadaşlar. Bazıları uzun elli elli beş santim geliyor. Kümesin derinlikleri göre, çünkü şu beş onlara göre yaptık biz kümesin genişliklerini. Şöyle şu anda yemleme yapıyorduk. Yemle, yemleme saatinde otururken dedim bir video çekeyim nasıl oldu nasıl bitti diye. Çift taraflı yüz on genişliklerin biri yüz yirmi santim. Orta kümes yüz yirmi santim. Diğerleri yüz on santim geliyor. Burada dişilerin olduğu kısım. Sen ne besliyor diye soran arkadaşlar, evet arkadaşlar bunlar da bizim beslediklerimiz mavi, sabuni, sarı kanat bangolar.
Bunlar da bizim canavarlar. Yerlere ızgara, altında da kum var. Alttan hem toz kalkmasın diye, temizliği de rahat olsun diye. Şimdilik altlarına kum koyduk. Daha sonra da bunu değiştirebiliriz. Yani şu anlık bu en dip köşemiz. Şu köşeden de, şu gördüğünüz kısımdan da dışarıya bir salma yapacağız inşallah. Arka tarafa doğru. Yazın hava alsınlar. İçerisi hava alsın diye. Şu anda dişi erkek olarak hepsini ayırdık. Herhalde niyetimiz Şubat'a kadar böyle dişi erkek olarak bunlara bakmak, ama bakabilirsek tabii. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaş bir de özelliği var. Şöyle bunları açtığımız zaman dışarıya birbirine de geçemiyorlar. Şöyle birleştirelim. Şöyle de bir koridor oluşuyor burada. Şöyle gördüğünüz gibi kapıyı da açtığımız zaman birbirine bir koridor oluşuyor. Biz burayı normal koridor yapacaktık. Sabahattin abi böyle bir şey olsun dedi. Daha güzel oldu. Daha geniş oldu içerisi. Aşağı yukarı altmış santim falan bir uzadı kümesler. bir altmış olacaktı. iki yirmi, iki otuz beş oldu o civarda. Şöyle üç tane canavar gibi salmalar. Dışarıda salmaları yaptığımız zaman yazın hava alsınlar diye. Ben şuradan şöyle şuraya da bir dolap koyduk. Burada da bütün malzememizi, malzememizi alacak şekilde. Evet arkadaşlar, bahsettiğimiz gibi dolap burada. Şurası Sebahattin abinin durduğu yer. Kapıyı daha yapmadık. Kapımız geldi aslında ama kapıyı daha yapmadık. İçeri çok soğuk, yağmurlar olduğundan dolayı geçici olarak bir O S B çaktık. Yanına da pencere olacak şöyle gördüğünüz gibi. Burası da şöyle genişten göstereyim. Şöyle oturma alanımız. Burası da kapağımız. Buradan çıkıyoruz. Kümeslerimize erişiyoruz burada. Bundan sonra bol bol keyif yapıyoruz. Osman abi nasıl oldu dersin?
Vallahi bana göre mükemmel yani.
Oldu mu?
Havalandırmamızı da koyduk mu buraya inşallah.
Evet. Evet, bir havalandırmalarımız kaldı.
Onun dışında eksiğimiz kalmayacak. Buraya da bir müreffemizi eee koyarsak tam bir oturum alanı olmuş olacak.
Evet, halı, halı flex koyduk. Kışın da olsa yazın da olsa rahat rahat burada arkadaşlar bir yetmişe iki otuz civarında oturduğumuz yer.
Evet, evet.
Geniş bir yaz da olsa kış da olsa, yazın gerçi burada oturmayız. Yazın dışarıda otururuz. Platformu yaparsak Allah'ın izniyle yılbaşından sonra. Oraya da bir uçum kümesiyle beraber bir platform yapacağız. Yazın daha da güzel olacak. Dışarıda mangalımızı, semaverimizi rahat rahat yapacağız. Buradan kışın kar da yağsa, yağmur da yağsa içeride oturup böyle keyifle çayımızı içebileceğimiz bir yerimiz de oldu. Hem kuşlarımızı seyredebileceğiz. Hem de Çayımızı içebileceğimiz güzel bir yerimiz oldu. Ben Sebahattin abime de Osman abime de çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerinden dolayı.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani benden çok emek sarf etmişlerdir. Bir de marangoz Halit abiye diyelim. <laughs> Bütün parçalarımızı <laughs> bütün parçalarımızı, tahtalarımızı kesimlerinde, yani beşe beş tahtalarımız beşe iki buçuğa çevirdik arkadaşlar onları.
Tahtanın kesiminde.
Bu yuvalıkları yaparken sağ olsun bütün tahtalarımızı o kesti. Bizi hiç kırma. Her seferinde gittiğimizde belki beş sefer on sefer gittik. Hiç kırmadan sağ olsun bizlere yardımcı oldu. Bütün zevk bu abi ya. Değdi galiba değil mi Osman abi?
Evet, bence de. Yani önemli olan buydu zaten.
Yani hep hayal ettiğimiz buydu. En sonunda bitti.
Hayal gerçeğe mi döndü? Şu an çay mı içiyoruz?
Hay- hayaller gerçeğe döndü aynen. Biz ilk burayı açarken burada oturup çay içeceğiz diye hayal ediyorduk. İlk çatıyı açtığımızda bu kısım olacak, böyle olacak, şöyle olacak diye düşünüyorduk.
Bugüne kısmetmiş.
Bugüne nasip kısmetmiş. En sonunda tamamen bugün dolabı daha yeni taktık az önce arkadaşlar. İnşallah bol bol yavru alırız ya. İnşallah Allah bol bol yavru almayı nasip eder. Sebahattin abi kaçar çift, çift kuş koyabiliriz içine sence? Onar çift alır mı?
Ya normal şartlarda şimdi ya onar tane yuvalık var da işte Mehmet abi de geçen gün bahsetti.
Onar tane yuvalık yaptık.
Normalde bir çifte iki tane yuvalık. Yedekli olması lazım. Yumurtladığı zaman çünkü her çift benim kümesimde de aynı. Yan taraftakini tutuyor.
Sesli.
Yan taraftaki yuvalığı veya üstündeki yuvalığı tutuyor çiftler.
Biraz sesli.
O yüzden böyle on yuvalığa on çift olmuyor abi. on beş çift oluyor.
on yuvalığa beş çift olacak o zaman. Ya aslında buraya
Yani bir tarafa yumurtladığı zaman veya bir tarafta yavruya kusarken diğer tarafa dişi yumurtluyor.
aynen.
Çift yuva tutuyorlar genelde. Benim kümeste de aynı sıkıntı var. Sen daha iyi biliyorsun.
Aynen abi.
Yani çok fazla koymamak lazım ama işte
Biz dayanamıyoruz abi.
yani,
O kuş da güzel, bu kuş da güzel.
yani kavun tatlı.
<laughs> Kalın tatlı. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burada daha eleyeceklerimiz var aslında. Şu mavi baskaları falan filan hepsini sahiplendireceğiz. Genelde tek tek kümeslerde hepsini tek tek değerlendireceğiz. Bu en başta yavru kümesi olarak değerlendirdiğimiz yerde sarı kanat bangoları koymayı düşünüyorum. Diğerinde işte açık sabunileri, diğeri kara çikolataları falan hepsini de ayıracağız inşallah. Tabii Şubat, Mart gibi düşünüyoruz bunu. İnşallah hayırlısı olalım diyelim, hayırlısı olsun diyelim.
Böyle
Yuvalık, yuvalıklarda tünek sıkıntısı olmadığı için hadi on çift gider diyelim. Yani tüneklerimiz fazla.
evet, tünekleri fazla yaptık. Önlerine
Yani yuvaları rahatsız etmezler ama normalde tek benim kümeste mesela bu kadar yuvala yarı yarıya kuş olması gerekiyor.
on tanesi beş tane olması lazım ama arkadaşlar
Yani burada hani alan geniş şu an, rahat kuşlar. Birbirlerini rahatsız etmezler. Yuvalıklar da geniş.
yuvalıklarımız da geniş. Fazla tüneklerimiz de var. Karşılıklı üçer tane tünekler var. Bir de önlerinde şöyle gördüğünüz gibi tünekler yaptık. Daha önlerine kapanacak. Oraları da yarısı kapanacak. elli santim olan kısımların da yarısı kapanacak. yirmi beş, yirmi beş santimi kapanacak onların. Hani kuş yatarken rahatsız etmesin. Başka kuş geldiği zaman yumurtadan kalkıp rahatsız olmasın diye. Onların yirmi beş santimleri kapanacak daha. Hepsi inşallah. Böyle güzel bir şey oldu ya. Bir de ayırdık. Ayırdığımız için yan taraftaki yuvalıkları da O S B'li ayırdık orayı gördüğünüz gibi. Ayırdığımız için yan taraftakini de rahatsız etme gibi bir şansı yok da. Gene de çok fazla koymamayı tercih edeceğiz. Tabi dayanabilirsek. Yani biliyorsunuz bu kuşçuluk o olsun bu olsun derken o da olsun bu da olsun derken kümes de oluyor.
Yani bu ayın sonuna kadar sosyal ve özel hayatları bitti kuşların.
Aynen. <laughs> Bütün sosyal hayatları bitti abi. Daha durur abi. Şu ama karşıdan görüyor abi gene dişi hiç olmazsa ya.
Özel hayat da yok, sosyal hayat da yok.
Özel hayat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben tekrar Osman abime ve Sabahattin abime teşekkür ediyorum yardımları için. Allah yüz bin kere razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz kendilerine.
Senden de.
Yani işten çıktılar geldiler. Yeri geldi bir ay belki uğraştık. Yağmurda çamur demeden. Arkadaşlar yeni kümesin videosu bu kadar. İnşallah başka kümeslerde görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.